Merhaba Bilgehan. Haydi testlerimizi çözelim. Birinci soru. Çukurova bölgesindeki Fransız işgalini önlemek amacıyla kurulan cemiyet aşağıdakilerden hangisidir? A. Reddi İlhak Cemiyeti, B. Milli Kongre Cemiyeti, C. Trabzon Muhafazai Hukuk Cemiyeti, D. Trakya Paşaeli Cemiyeti, E. Kilikyalılar Cemiyeti. Şıklarımızı incelediğimizde Reddi İlhak Cemiyeti, İzmir'in Yunanlara verilmesini ve buranın ilhakını önlemek amacıyla kurulmuş bir cemiyettir. Milli Kongre Cemiyeti ise milli mücadelenin haklılığını basın yoluyla dünya kamuoyuna duyurmaya amaçlayan cemiyettir. Trabzon Muhafazai Hukuk Cemiyeti, Trabzon ve çevresinde Pontus Devleti kurmayı amaçlayan Rumlara karşı bölgeyi savunmak amacıyla kurulmuştur. Trakya Paşaeli Cemiyeti ise Trakya bölgesinin Yunanlara verilmesini önlemeye çalışmıştır. Kilikyalılar Cemiyeti ise isminden de anlaşılacağı gibi Çukurova bölgesindeki Fransız işgalini önlemek amacıyla kurulmuştur. Dolayısıyla doğru cevabımız E. İkinci soru. İzmir'in işgal edilmesinin en önemli sonucu aşağıdakilerden hangisidir? A. Yunan işgalinin protesto edilmesi. B. Anadolu'da milli bilincin uyanması. C. Padişah ve İstanbul hükümetine duyulan güvenin artması. D. Mustafa Kemal Paşa'nın Samsun'a gönderilmesi. E. İzmir Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti'nin kurulması. Şıklara baktığımızda Padişah ve İstanbul hükümetine duyulan güvenin artması İzmir işgalinin bir sonucu değildir. Aksine İzmir işgali sonrası Padişah ve İstanbul hükümetine olan güven azalmıştır. Yunan işgalinin protesto edilmesi ve İzmir Müdafaa-i Hukuk Cemiyetlerinin kurulması daha bölgesel sonuçlardır. İzmir işgalinin en önemli sonucu Anadolu'da milli bilincin uyanması ve halkın topyekün birlik olarak Kurtuluş Savaşı'na katılması. Doğru cevabımız B şıkkı. Üçüncü soru. Milli mücadelenin haklılığını basın yoluyla dünya kamuoyuna duyurmayı amaçlayan cemiyet aşağıdakilerden hangisidir? A. İzmir Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti, B. Milli Kongre Cemiyeti, C. Trakya Paşaeli Cemiyeti, D. Kilikyalılar Cemiyeti, E. Trabzon Muhafazai Hukuk Cemiyeti. İzmir Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti, İzmir'in işgalini önlemek amacıyla kurulmuştur. Trakya Paşaeli Cemiyeti ise Trakya bölgesinin Yunanlara verilmesini engellemek amacıyla kurulmuştur. Kilikya Cemiyeti ise Çukurova bölgesinin işgalini engellemek amacıyla kurulmuştur. Trabzon Muhafazai Hukuk Cemiyeti ise Trabzon ve çevresinde Pontus Devleti kurmayı amaçlayan Rumlara karşı bölgeyi savunmak amacıyla kurulmuştur.
Milli mücadelenin haklılığını basın yoluyla dünya kamuoyuna duyurmayı amaçlayan cemiyet Milli Kongre Cemiyeti'dir. Doğru cevabımız B şıkkı.